El Mektubul Hadi ve Tis'un, 91. mektup ile Şeyh'il Kebir. Şeyh-i Kebir'e yazmış İmam Rabbani Kuddise Sirruhu mektubu. Şeyh-i Kebir'e yazmış. Ne hakkında mektup? Fi beyani enne tasihal akaidi. Şunun beyanı hakkındaki bir insanın itikadını tasihih etmesi, akaidini düzeltmesi, daha ve ityanil a'malis salihati ve akaidini ehli sünnet itikadına göre düzelttikten sonra salih amelleri de yapması, kileyhima bu ikisi cenahani. Nedirler? Kanattır diyor İmam Rabbani. Kanata benzetiyor. Nasıl ki bir kuşun uçabilmesi için kaç kanada ihtiyacı var? Recep Efendi, iki kanada ihtiyacı var. Tek kanatta kuş uçabilir mi? Uçamaz. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu buyuruyor ki işte aynı şekilde insanın itikadını düzeltmesi ve akabinde salih amel dediğimiz işte hac, zekat, oruç, namaz vesaire ibadat-ı taatı yerine getirmesi neye benzer buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri? İki kanada benzer. Öyle iki kanat ki cenahani littayarani ila alemil kudüs, kutsi aleme doğru, yani Mevla Teala'ya doğru, kutsi alem dedi işte Mevla Teala'ya doğru, esma ve sıfat sonra da zat dairesine doğru uçabilecek, kişiyi uçuracak iki kanada benzer diyor. Ama bu iki kanat olmazsa kişi ne yapamaz? Terakki edemez. Çünkü önce bunlar, önce itikat düzgün olacak. Sonra itikat düzgün olduktan sonra salih amel olacak. Bir adamda namaz olmazsa, oruç olmazsa, hac olmazsa, zekat olmazsa vesaire, haramlardan kaçmazsa, helallarla iktifa etmezse bu adam nasıl tarikatta ilerleyebilsin ki? Onun için önce bu iki kanat olması lazım. Yani bu iki kanatla insan ne yapacak? Tarikatta o manevi derecelerde insan ilerleyebilecek. Ve ennel maksud, ve şunun beyanı hakkındaki ve ennel maksude, maksat neden? Min a'mali şeriatı. Şeriatın amellerinden, yani şeriatın bizi sorumlu tuttuğu amellerden, işte namaz, oruç, hac, zekat gibi şeriatın bizi sorumlu tuttuğu amellerden maksat nedir? Daha ve ahvalil hakikati, hakikatin hallerinden efendim ve şeriatın amellerinden maksadın ne olduğunu beyan hakkındadır. Huve tezkiyetün nefsi ve tasfiyetul kalbi. Arkadaşlar şeriat bize iki şey için verilmiştir. Şeriatla tarikat bize iki şeyi kazandırır. Neyi kazandırır? Bir, tezkiyetün nefis, nefsi tezkiye, nefsi temizlemek.
Demek ki bu nefsi emmare pis ki biz onu ne yapmamız lazım? Temizlememiz lazım. Onu da temizleyecek nedir? İşte namaz, oruç, hac, zekat, bunlar ne yapacak? Nefsi tezkiye edecek. Yani temizleyecek. Onda bulunan ne kadar kötü haslet varsa, işte kötü hasletler nedir? İşte kibir kötü haslettir. İnkar kötü bir haslettir. Değil mi? Efendim gibi itiraz etmek, kabul etmemek, bunlar hep nedir? Kötü hasletlerdir. İşte bunlar neyle temizlenecek? İnsan Rabbimizin emirlerini yerine getire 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 nefsin kafasını eziyorsun işte. Heh. Bir de şeriatın emirleri bu tarafa bakıyor. Nefsi eziyorsun. Nefsi en büyük ezen, nefsi en çok, yani nefsi en çok terbiye eden şey nedir? Şeriatın amelleridir. Ya. İkincisi de tarikat ne? O da tasfiyetül kalbi diyor. O da ne? Kalbi saf. Kalbi pak etmek. Kalbi pak etmek neyle olacak? Kalbi pak etmek demek ki şeriatın amelleriyle olmuyor. Namaz kılmakla bir adamın kalbi temiz olmuyor. Arkadaşlar. Ona ne lazım? Ona mutlaka darbı zikir lazım. Yani zikir mutlaka olması lazım. Onu da ehlinden, bilen birisinden öğrenerek mutlaka efendim ahvalül hakikati dediği de işte tarikat halleri yani. Demek ki şeriatın amelleri ve hakikatin hallerinden maksadın ne olduğunu bize anlatıyor. Bir, tezkiyetün nefsi, nefsin tezkiyesi, nefsin efendim terbiye edilmesi. Bir de o tasfiyetül kalbi, iki de kalbin pak bir hale gelmesi, tasfiye edilmesi. Allahu Teala her ikisini de bize becermeye muvaffak eylesin inşallah. Evet. Razakanallahu subhanehu. Allahu Teala bizleri rızıklandırsın ve iyyakum ve sizleri. Hem bizi hem sizi. Ne ile? El istikamete. Yine bak duayla başlıyor İmam Rabbani Hazretleri. İstikamet üzere olmakla bizleri de sizleri de rızık yap eylesin. Ne üzere istikamet? Dedik ya en büyük keramet istikamettir. Demek ki mesele istikamet üzere olabilmek. İstikamet, istikamet. Ki dünkü derste de vardı ya hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hud suresinde Allahu Teala şeyyebetni suretu Hud. Niye? Festakim kema umirte ve men tâbe ma'ake ayet kelimesi orada olduğundan dolayı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde istikametle Allah sizi de bizi de rızıklandırsın buyuruyor İmam Rabbani Kuddüsü ala mutabaati sünneti seniyye. Yüce olan o sünnete ittibada Allah istikamet sahibi eylesin. Sizi de bizi de buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Amin inşallah. Ala sahibi salatu vesselam tuhiyye. Evet. Ve alem bilesin ki İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki ey yavrum, ey kardeşim, bilesin ki efendim ennellezî lâ budde minhu, mutlaka lazım olan şey şudur. Bir insana mutlaka elzem, lazım da değil, elzem olan şey şudur. Nedir? Huve tashihul i'tikadi evvelen. Önce insan itikadını düzeltecek. Neye nasıl inanması gerektiğini mutlaka önce bir kontrolden geçirip, kontrol edip, yanlış bir itikadı varsa onlara atıp düzgün itikat sahibi olmak zorundadır. Resulullah, ashab-ı kiram, İmam-ı Azam nasıl inandıysa bizler de öyle ne yapacağız? İnanacağız. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ashab-ı kiram, İmam-ı Azam, müçtehitler, efendim kabir azabı var diyor mu? Var diyor. O zaman sen de buna inanacaksın da. Ama şimdi bak birçokları inkar ediyor. Yok diyor. Şefaat var diyor mu? Var diyor değil mi? Şefaati min ummeti li ehlil keber. Resulullah Efendimiz buyuruyor. Kabrinin başında koca hadis-i şerif var. Vahabiler onu bile silemedi bak orada kabrin başında. İnkar ederler ama o hadis-i şerifi silemiyorlar oradan işte. Efendimiz ne buyuruyor? Ümmetimden büyük günahkarlara benim şefaatim olacak buyuruyor. Şefaat var ya, var, şefaat var. Ama bak bugün bir takım onlar Resulullah'tan daha iyi biliyorlar. Ne diyorlar efendim? Şefaat yok. Öyle mi? Şefaat yok. Şefaati inkar edenler. İmam Hatip'te din dersi hocası şefaati inkar ediyor. İmam Hatip'te din dersi hocası kabir azabını inkar ediyor. Nasıl olacak bu iş? Bak önce insana lazım olan şey nedir? Ve alem bilesin ki ennellezî, muhakkak o şey ki lâ budde minhu, kendisinden ayrılık olmayan şey. Yani mutlaka herkese lazım olan şey o nedir? Tashihul i'tikadi evvelen. Önce itikadı düzelteceğiz. Bugün en büyük darbe bu okullarda, bu imam hatiplerde, bu ilahiyatlarda en büyük darbe ehl-i sünnet itikadınadır kıymetli kardeşler. En büyük darbe burada bugün bundadır. İmam hatiplerde olsun, ilahiyatlarda olsun en büyük darbe ehl-i sünnet itikadını bozmaya yöneliktir kıymetli kardeşler. Zaten Efendi babamız öyle buyururlardı. Evladım bu İmam Hatipler, bu ilahiyatlar o zaman İslam Enstitüsü diye geçiyordu. Bu ilahiyatlar neye kuruldu? Medreseyi bitirmek için kuruldu. Ya, Cumhuriyet tarihinden, Cumhuriyet kurulduktan sonra ilahiyatlar niye kuruldu? Efendi babamız ne buyururdu? Evladım sırf medreseyi bitirmek için. İşte insanlar medreseye gitmesin. Niye? Medresede çünkü sahih itikadı öğreniyor. Ama ilahiyatta bozuk fikirli insanların, tabi eski ilahiyat yine çok çok daha düzgündü. Şimdi oho ne sapıklıklar var yani. Değil mi? İlahiyat profesörünü görmüyor musunuz? Neler yumurtlayıp duruyorlar. Her gün yeni bir şeyler yumurtlayıp duruyorlar yani. Evet. Onun için İmam Rabbani Hazretleri zamanında da aynı sıkıntı vardı. Bugün de aynı sıkıntı var. İmam Rabbani Hazretleri aynı sıkıntılarla boğuşmuştur. Aynı sıkıntılarla mücadele etmiştir. Neydi sıkıntı İmam Rabbani Hazretleri döneminde? İşte insanın ehli sünnet itikadının bozmaya yönelik binlerce, yüzlerce o zamanın devlet eliyle bu çalışmalar yapılıyordu. Şimdi de yine aynı. Şimdi de yine devlet eliyle almıyorlar mı onlar maaşlarını yani o ilahiyatlarda o profesörler? Ama bakıyorsun ehli sünnete ne kadar aykırı değil mi efendim? İsimlerinin mevzu bahis değil şimdi. Cübbeli Hoca o işlerin onun hakkından iyi geliyor Cübbeli Hoca. Allah uzun ömür versin ona inşallah.
Evet. Önce itikadı düzeltmek lazım. Ne üzere? Ala vefki ârâi ulemâi ehli sünneti vel cemaati. Ehli sünnet vel cemaat ulemasının. Yani İmam-ı Azamların, İmam Şafii'nin, Ahmed bin Hanbel'in, İmam Malik'in efendim ve bu yolda ehli sünnet itikadına sahip olan ulemanın görüşlerine muvafık bir şekilde. Onlar nasıl ettilerse, nasıl gördülerse, nasıl inandılarsa aynen o şekilde öncelikle bir insana lazım olan şey nedir? İtikadını düzeltmektir. Ki ellezîne ol ehli sünnet vel cemaat uleması ki hum onlar el firkatun naciye, fırkayı naciye yani kurtulacak olan fırka budur. Nereden? 73 fırka içerisinde. Setefteriku ümmeti ila 73 firka. Benim ümmetim 73 fırkaya ayrılacak buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kulluhum finnâr, hepsi ateştedir illa vahide, biri müstesna. 73 fırkanın tamamı ateşe girecek Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ama bir tanesi müstesna, bir tanesi ateşe girmeyecek. Bir tanesi ateşe girmeyecek. Hangisi o? İşte hum ma ana aleyhi ve ashabi. Benim ve ashabımın üzerinde bulunduğu itikat üzere olanlar müstesna. Onlar ateşe girmeyecek. İşte ehl-i sünnet uleması da işte bak fırkayı naciye yani demek? Kurtulacak olan fırka, 73 fırkadan kurtulacak olan fırka işte ehl-i sünnet ulemasıdır. Ehl-i sünnet ulemasının görüşlerinde olan insanlardır. Allah-u Teala bizleri kıl kadar onlardan ayırmasın. İtikat bozuk olduktan sonra sana tarikat ne yapsın ya? Sana namaz ne yapsın? Sana oruç ne yapsın? Senin itikadın bir kere bozuk. Önce iman arkadaşlar. Önce iman. İman olmadan ameli salihin bir hükmü yok ki. İnanmadan istediğin kadar namaz kıl. Bir faydası var mı? Hammallıktan başka bir şey olmaz yani. Önce itikat, önce iman. Onun için fe in amenu bimisli ma amentum bihi. Habibim senin inandığın gibi inanırlarsa fekad ihtedev. Doğru yolu bulmuş olurlar. Demek ki biz Resulullah Efendimiz gibi inanmak zorundayız. Ashab-ı kiram gibi inanmak zorundayız. Hulefâ-i Raşidin gibi inanmak zorundayız. Değil mi? Onlar çünkü niye? Onlar Resulullah'tan işin menbaından aldılar onun işi. Şimdi o zaman herkes bana göre. Bana göre din olur mu ya? Bana göre. Herkes bana göre. Bana göre. Bana göre bu zamanda böyle. Sana göre diye bir şey var mı ya? Allah Allah. Sen abdest almayı beceremiyorsun. Evin yolunu bulamazsın yani. Sana göre diye, bana göre diye bir şey var mı ya? Mübarek. Ashab-ı kiram Resulullah'tan bu işi efendim ne kadar sağlam bir şekilde aldılar. İmam-ı Azamlar tabi'inden yani sahabe döneminden hemen sonra gelmiş müçtehitler efendim bizim büyük imamlarımız değil mi? Müçtehitler, İmam-ı Azamlar, İmam-ı Şafiiler. Yani onlar bu işi anlamadı. Sen kot kafa anladın bu işi. Bana göre bu zamanda böyle. Bana göre diye din olmaz. Ama herkes bana göre derse ne olur bu din? Böyle bir şey olur mu?
Evet, demek ki önce bu. Önce ehl-i sünnet ulemasının görüşlerine göre insan diyor itikadını tasfiye edecek. O zaman ne yapacağız? İtikat kitabı okuyacağız. Ne yapacağız? İtikat okuyacağız. Efendi Hazretlerimizin bak okumuş olduğu, yazmış olduğu İman İslam Risalesi var. Bunu ezberleyin. Ezberleyin bunu yani. Çok ince bir şey yani. 32 farzı, imanın şartlarını ama hem ayetleriyle, müdellel yani delilleriyle. 32 farz. Efendi Hazretlerimiz yazdı onu. Efendi Hazretlerimiz yazdırdı onu yani yazdı. Dedi ki ve buyurdu ki yani Efendi Hazretlerimiz bu İman İslam Risalesini okusun bir insan yani buna göre inansın, Allah'ın izniyle kurtarır yani. Evvelallah. Niye? Sağlam itikat işte. İmanın şartları. Neye nasıl inanacağız? Allah'ın varlığına, birliğine, meleklerin varlığına. Şimdi adam diyor ki melekler diyor, efendim diyor, melekler kız diyor. Allah'ın kızları. Veya melekler efendim dişi diyor. Meleklerde dişilik diyor, erkeklik yok ki. Değil mi? Melekler nurdan yaratılmış varlıklardır. Bunların erkekliği, dişiliği olur mu? Cinler var mı? Var. Melekler var mı? Var. Değil mi? Hem de sayısını ancak Allahu Teala'nın bildiği kadar melekleri var. Mevla'nın orduları var. Nasıl inanacaksın? Bak böyle inanacaksın. Kitaplar nasıl? Efendim peygamberler nasıl? Değil mi? Ahiret günü nasıl? Kader nasıl? Adam kaderi inkar ediyor ya. İmanı şart ya, imanı şart. Evet işte orada İman İslam Risalesi'nde Efendi Hazretleri hepsini müdellel bir şekilde. Namazla alakalı hemen ayet-i kerime. Allah'a imanla alakalı ayet-i kerime. Peygamberlere imanla alakalı ayet-i kerime. Hemen müdellel bir şekilde bir insan onu herkes yani çoluğuna çocuğuna ince zaten. Matbu var zaten yani. Efendi Hazretleri Sıraç Kitabı'ndan bastılar onu. Biz de cemaate dağıtıyoruz zaten. Bak burada hanımlar da okuyorlar her gün. İman İslam Risalesi'nden başladılar. Mukabeleden sonra 10 dakika. 10 dakika. Hanımlara bak burada efendim hoca hanım şey yapıyor onlara. Anlatıyor onu işte. Niye? Bu iman ya. Bu iman olmadan olmaz. Namazın eksik olsa kurtarırsın. Ama imanın eksik olmasa kurtaramazsın. İman da eksik olmaz ya. İmanda bir zerre kadar bir efendim gedik olsa cennete giremezsin ki ya. İman olmadan nasıl olacak yani? Değil mi? Ama amelin eksik olabilir. O su götürür diyelim yani bir şekilde Mevla Teala efendim dilerse affeder. Ama neticede yani amelin eksikliği neyse bir şey. Ama iman olmadan cennete bir adamın girmesi mümkün değil. Onun için önce iman. Onun için bak önce ne lazım diyor İmam Rabbani Hazretleri? İtikadı düzelteceğiz. Yani ehl-i sünnet ulemasının itikadına göre efendim değil mi? Şefaat haktır, kabir azabı vardır. Efendim daha neler sayayım ben size yani. Evet. Okuduğun Yasin ölüye ulaşmaz.
Nasıl ulaşmıyormuş ya? Ulaşmaz olurmuş. Niye ulaşmasın yani? Değil mi? Ehl-i sünnet itikadına göre nedir? İnsan, yani bir Müslüman geçmişlerine bir Yasin Şerif okusa veya onlar adına bir sadaka vermiş olsa veya onlar adına bir yemek yedirmiş olsa bunun sevabı onlara hediye edilir mi edilmez mi? He? Bunların sevabı onlara hediye edilir. Ehl-i sünnet itikadı evet edilir. Ulema bu hususta ittifak etmiş. Yani ehl-i sünnet uleması bu hususta ittifak etmişler. E sen diyorsun ki ya ölüye Yasin okunmaz. Bak bozuk işte yani. İtikat bozuk. Allah bozulmaktan muhafaza eylesin. Bu yolda düzgün kalabilmeye muvaffak eylesin. Onun için işte ehl-i sünnet ulemasından ayrılmayacaksın ki bozulmayasın. Ama televizyonlara bilmem nerelere sapık hocaları dinlersen o zaman kusura bakma. Seni kimse yola alamaz. Niye? Ufaktan o zehir girdi mi artık o kanser gibi büyüyor vücutta. Kanser hücreleri gibi yani. Azıcık bu bir yerden girdi mi sana kanser hücresi gibi büyüyor. Başlıyorsun bu sefer, anladın mı? Başlıyorsun o tip insanların şeylerini dinlemeye. O bir bakmışsın sen de olmuşsun Vahhabi olmuşsun. Sen de olmuşsun mezhepsiz olmuşsun. Sen de olmuşsun tarikat düşmanı olmuşsun. Zaten arkadaşlar genel bir kuraldır bakın. Bunu unutmayın. Genel bir kuraldır. Bir hoca veya hocayım diye geçiren kim olursa olsun bir insan ehlullah, meşayih hakkında ileri geri konuşuyorsa anla ki bu adam sıkıntılıdır. Bu adam sıkıntılıdır. Tarikat aleyhine, hangi tarikat olursa olsun yani sağlam hak tarikat aleyhine, meşayih Allah dostları hakkında bir adam ileri geri konuşuyorsa bu adamdan uzak dur. Bu adam yanlış yoldadır, bunu bilesin. Bu ortak bir kanaattir yani. Anladın mı? Bir adam zaten hemen konuştur adamı hemen. Meşayih hakkında, Allah dostları hakkında. Ya bırak kardeşim onları da. Onlar da kendilerine taptırıyorlar. Anla ki bu adam bozuk abi. Bu adam sıkıntılı. Bu adam bozuk. Bundan uzak duracaksın. Anlaşıldı mı? Ölçü bu zaten yani. Bir adam tarikatı zaten kabul etmiyorsa anla ki bu adamın ehli sünnet itikadına sahip olması mümkün değildir yani. Anlaşıldı mı? Birincisi bu. İkincisi sümmel amelu, sonra amel etmek lazım. Neyle amel etmek lazım? Bi muktadal ahkamil fıkhiyeti thani. İkinci olarak da tarikatı kabul etmiyor derken yani adam tarikata girmek zorunda değildir. Bu tarikat zevki bir şeydir. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor. Bu tarikat zevki bir şeydir. Yani ne demek? Gönül işidir bu yani. Herkes tarikata girmek mecburiyetinde değil ya. Ama inkar ayrı bir şey. Girmeyebilirsin. Girmek zorunda da değilsin zaten. Bu iş gönül işidir yani. Zaten bu hususi bir şeydir tarikat işi yani. Herkesin gireceği diye bir şey yok ki. İmam Rabbani Hazretleri bir mektubatta diyor. Yarın ahirette Allahu Teala tarikattan sormayacak insanlara. Neden soracak? Şeriattan soracak buyuruyor. Dolayısıyla biz şeriatla mükellefiz. Tarikatla mükellef değiliz.
Ama ölçü bir adam tarikatın aleyhine konuşuyorsa bu adamda sıkıntı var demektir yani. Girmiyor olabilir. Girmek zorunda değilsin. Ama ne yaparsın? Allah dostlarıdır ya. Hepsi başımızın tacıdır dersin. Ama ben efendim kendime göre derslerim var, zikrim var, evradım var, virtlerim var. Efendim ben bu amenna, buna sıkıntı yok. Ama aleyhte konuşuyorsa bir adam anla ki bu adam abi, bu adam çürük adamdır. Bu ölçümüz bu olsun yani. Evet. Sümme, birinci olarak bu lazım dedi. İkinci olarak sümmel amelu bi muktadal ahkamil fıkhiyeti saniyen. İkinci olarak da ahkam-ı fıkhiyenin gerektirdiği şekilde amel etmek lazımdır. Ne demek ahkam-ı fıkhiye? İşte farz, vacip, sünnet, müstehap, haramdır, mekruhtur, mufsittir vesaire şeylerdir. Ef'al-i mükellefin var ya, hep var onlar yani. Bunların gereğince efendim amel etmek lazım. İşte İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki فَاِذَا حَصَلَ هَذَانِ الْجَنَاحَانِ, bir insanda bu iki kanat oluşursa, iki kanada benzetti ya, bu iki kanat oluşursa, bir itikat kanadı, diğeri amel kanadı. Tek kanatla bir kuş uçamayacağına göre yerlerde sürünürsün diyor. Uçmak istiyorsan, uçacaksan ki kuş uçarsa kuş olur zaten değil mi? Uçmayan kuşa kuş denir mi? O zaman kişide de diyor فَاِذَا حَصَلَ هَذَانِ الْجَنَاحَانِ, bu iki kanat bir insanda oluşursa, neydi o iki kanat? El-i'tikadiyyi vel-ameliyyi. Bir itikat kanadı, bir de amel kanadı. Değil mi? İtikadın sağlam olacak ve akabinde de farzlar, vacipler, sünnetler, bunlarla da amel edeceksin yani. Öyle insan, Müslüman amel edecek yani. Namaz kılacak da namaz kılmayan bir adam nasıl Müslüman olacak yani? Değil mi? İnkar etmediği sürece Müslümandır ama yani senin İslam'ının bir göstergesi olacak da, nişanesi olacak. Nereden ben bileceğim senin Müslüman olduğunu? Namazından anlayacağım, camiye geldiğinden anlayacağım, oruç tuttuğundan anlayacağım, zekat verdiğinden anlayacağım, hacca gittiğinden. Nereden anlayacağım başka yani? Öyle mi? Nasıl bilirdiniz diyor adamı. Soruyoruz da cenaze kıldırırken yani. Cenaze kıldırırken ne diyoruz? Şahitlik istiyoruz. Mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Herkes ederiz diye bağırıyor. Gördün mü camiye giderken? Görmedim. Nasıl ediyorsun sen bunun şahitliğini o zaman yani? He? Yani İslam'ıyla alakalı bir nişane gördün mü? Görmedin. Ama ediyorsun. Nasıl şahitlik ediyorsun o zaman yani? Öyle mi? Mümin, muvahhid olduğuna, yani inanan, Allah'ı birleyen, efendim İslam'ı tanıyan bir adam olduğuna şahitlik ediyor musun? Herkes ederiz diye bağırıyor orada. Değil mi? Ama bir kere adam camiye giderken görmüş değil. Şimdi nasıl olacak o zaman?
İşte insanda hem itikat hem amel. Hem itikat tarafı hem amel tarafı. Bu iki kanat bir insanda oluşursa yenbagî, şimdi bakın dikkat edin. Şimdi önce bunlar dedi. Önce itikat sonra amel. Şimdi ise bu iki kanat oluştuktan sonra yenbagî lazımdır. Ne? En yuksade insan kastetmek lazım. Kastedilmesi lazımdır. Ne? İnsanın kastetmesi lazım. Neyi? Yani yönelmesi lazım insanın. Ne kastedilmesi lazım? Et-tayranu ila alemil kudüs. Kutsi aleme doğru uçmaya insan kastetmesi lazım diyor yani. Tamam mı? Ne demek? Yani artık tarikata doğru yavaş yavaş insan kendisini ne yapması lazım diyor? Vermesi lazım diyor. Ama önce itikat. İtikat bozuk. Tarikatın sana bir faydası olmaz. Amel yok. Tarikatın sana bir faydası olmaz güzel kardeşim diyor yani. Önce bu iki olması lazım ki ahirette Allah bize bundan soracak. Tarikattan sormayacak. Bu iki kanat olduktan sonra şimdi sen ne yapabilirsin artık? Kutsi aleme doğru yani Mevla Teala'ya doğru seyri sülük vasıtasıyla meşayih-i kiramın himmetleriyle ne yapabilirsin? Uçmaya yavaş yavaş başlayabilirsin. Yani uçmaya derken hoş, hakiki manada bir uçmaktan kastetmiyor burada İmam Rabbani Hazretleri. Bu bir benzetmedir yani teşbihtir. Nasıl iki kanadı olduğunda kuş artık yavaş yavaş uçabiliyorsa, kanatsız uçamayacaksa öyle mi? Bizler de o manevi aleme doğru ne yapabiliriz artık? Uçmaya başlayabiliriz buyuruyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Hâzâ huvel emru, iş budur. Vel bâkî minel abesi, geri kalan boştur diyor İmam Rabbani Kuddise. İş bu. İş neymiş? Demek ki önce insan itikadını, ehl-i sünnet ulemasının itikadına göre nasıl inandılarsa madde madde bunları sırlayan mesela şey var, Gümüşhanevi'nin itikat kitabı var mesela. Yani madde madde yazmış. Ehl-i sünnet itikatları nedir? Neye nasıl inanıyor? İşte efendim işte kabir azabı haktır. İşte efendim şefaat haktır. Ne bileyim işte öldükten sonra dirilmek vardır. Hesap haktır. Mizan haktır. Efendim hesap, sual haktır. Değil mi? Münker Nekir'in suali haktır. Efendim vesaire hepsini tek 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 efendim madde madde Gümüşhanevi Hazretleri'nin yazmış olduğu ince bir kitap böyle yani. Arapçası var. Türkçesi de var illaki de. Bak onu en azından onu alırsın, bir okursun. Hakikaten ben neye nasıl inanmam gerekiyor? Neye inanmam gerekiyor? Bugün bana ne gibi şeyler acaba efendim neler duyuyoruz, neler, ne cahillikler duyuyoruz yani. Tamam, itikadını düzelttin. Sonra amel etmeye başlayacaksın. Namazına dikkat edeceksin, orucuna dikkat edeceksin, haccına varsa. Zeki adam yani hacca umursamıyor insanlar. Şimdi bak eskiden gitmiyordun değil mi? Çoluğa çocuğa ev biriktireceğim, ev alacağım, efendim daire alacağım, toruna, oğlana ev iş yapacağım diye sen hacca gitmedin. Hadi şimdi git bakayım. 65 yaşın üzerine gidemiyorsun bak. Paran var gidemiyorsun. Bu iş böyle. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir adama hac farz olduğu halde bir adam hacca gitmediyse bu adamı Müslüman mezarlığına gömmeyin buyuruyor. Ya.
Bu adam ister Hristiyan ölsün, ister Yahudi olsun, ister Mecusi ölsün fark etmez diyor. Hiçbir fark etmez diyor İmam Rabbani. Hac farz olduğu halde bu adam hacca gitmeden, onun için hac farz olduğu halde hacca gitmediysen ölmeyesin. Haberin olsun. Ölmeye. Ölürsen Allah sana yardım etsin. Öyle tehditli hadis-i şerifler var yani. Ama şimdi millet oho adam zengin olmuş. Efendim her türlü şey yere şimdi adam şeyin derdine düşmüş. Ne? İşte çoluğa çocuğa ev alacağım, daire alacağım. İşte efendim onlara bir iş kurmam lazım. Efendim yok onu evlendireceğim. Ya sen kardeşim sen sana farz olanı yapsana önce, değil mi? İmam-ı Azam'a bir genç geldi, dedi ki efendim dedi. Efendim bir miktar param var dedi yani. Evleneyim mi, hacca mı gideyim? İmam-ı Azam Efendimiz dedi ki önce hacca git. Hacdan sonra Allah-u Teala sana evliliği kolay edecektir buyurdu. Bak büyükler görüyor musun? Farzsa önce hac. Farz ya önce hac. Önce hacca git sonra da Allah-u Teala sana evliliği müyesser kılacaktır. Başka bir genç geldi İmam-ı Azam Efendimiz'e dedi ki efendim bir miktar param var dedi. Helal mıdır haram mıdır nasıl anlarım? Dedi ki evladım harcadığın yere bak dedi. Nereye harcıyorsun paranı? Harcadığın yer iyi yerse anla ki paran helaldir. Helal para helala gider, iyiye gider. Ama harcadığın para kötüyse, harcadığın para yani harcadığın yer kötüyse anla ki paran haramdır. Çünkü haram para iyiye gitmez. Anlaşıldı mı? O bak kıstası görüyor musun? İmam-ı Azam Efendimiz böyle buyurdu. Büyüklerin kantarı böyle işte yani. Onlar hassas tartıyorlar. Terazileri çok hassastır. Allah bizlere de inşallah onların yolundan ayrılmasın inşallah, ayırmasın, ayrılmaktan muhafaza buyursun inşallah. Tamam. İşrak oldu mu ya? Oldu mu? Tamam. Yarın devam ederiz inşallah buradan. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşâihina el-Fatiha.